Ben gidiyorum, geleceğim kanka. Şunu halledeyim.
Tamam yavrum.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay bay canım.
Yapmış, öbürünü Fatma Hanım yapmış.
Bunları ikisini ayrı poşete mi koyayım? Yoksa şunlar mı ayrı?
Yok. Şu poşete koyalım hepsini ya.
Evet.
Bunu ödedin değil mi parasını?
Evet, onun ödendi.
Dur şu çocuğunki, şunlar benim. Şunu buraya koyabilirim. O da bir ayrı.
Tamam, şunu ben ayrı koyayım.
E bırak. Onları da bırak.
Sehpaları. Buyurun. Bizim sehpaları oldu mu?
Ya nereden bulacağım, nereden uğraşacağım? Tamam, ver gitsin. Çok buyur. Bir şey. Ama başka bir şey almasam daha iyi olur, yeter. Yok yeter. Yani kuş gücü var.
Nasıl? Ha evet şuna.
Heh, aynen.
Toplam altına yazayım. Tamam sen onları yaz, ben de bunu yazayım. yüz elli lira.
Şu var ya şu. Cam üstüne yağlı boya. Kablo var ya Adam
Ben sana istediğin kadar Giyin sen de.
Şey yap biraz.
Çantamı alayım mı? E tabii Melisa. İstiyor mu bir şey?
Genç olarak evet, yeni yıla giriyoruz. Az zamanlar kaldı. Evet, burada kilo her zaman gibi güzel geliştiriyor. Yoksa berber Öyle mi?
Yok, kurslarımızda üretiyorlar. Biz onları satıyoruz.
Harika, ne kadar güzel. Bakın kırmızı yapıyor. Çok güzel. Nereler var? Şu derinin fiyatına bakar mısın? Ne kadarmış? yüz liramış. Geçiyoruz.
Parayla beş beş, beş beş beş. Tamam. Arkalarını temizleyelim.
Merhaba, kursiyer herhalde hepsi.
Kursiyerlerimiz geldi.
Ha, ne güzel. Merhaba. Nasıl satışlar oluyor mu? Başladı mı? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, ne güzel ya. Merhaba.
Hoş bulduk. Ne oluyor? Sizinki burası mı?
Geri dönüş.
Geri dönüşüm. Orası cam boyama.
Cam boyama.
Oh, maşallah ya.
Böyle buradan başlıyor seramikle.
Seramik hocam orada. İnşallah bol satışlar olur, değil mi?
Teşekkür ederiz. İnşallah bekliyoruz.
Emeğimiz de hakkını bulur.
Yani karşılığını bulması en güzel dileğimiz. Çünkü o kadar emek var.
Eyvallah.
Hanımların hepsinde emekleri var.
Tabii.
Emekler karşılığını
Artık öğrenciler de şey oldu artık herhalde yani. Öğrenciler artık kalfalık, ustalık dönemine.
artık tabii erbaplaştılar.
Eh.
Evet, e, işin erbabı oldular. E, çırak, kalfa ve e, ustalık resmen bizde farkı görüyorsunuz.
Ustalık yol.
Çırağın da ürünü var burada.
Tabii.
Ustanın ürünü de var. Aradaki fark anlaşılıyor ama bir e, harmoni şeklinde oluyor. Hepsi bir arada daha güzel oluyor. Ve çırağın ürününü de ustanın ürününü sattırmış oluyor.
Sahte. Evet, çok güzel, çok başarılı.
Yani hepsi bir arada olduğu zaman çok memnunum.
Satış noktalarından memnunsunuz değil mi? Cunda'dan, Sarımsaklı'dan, buradan.
Size, size çok çok müteşekkiriz.
Cunda değil mi? Bol kazançlar olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Rica ederiz, ne demek. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bu bizim...
Bizim ma kerim standı, evet.
Hmm. Bu da orası ayrı.
Burası Altınova örgünün.
Ne ürünü?
Altınova.
Altınova
Altınova Mahalle Evi.
Hı hı.
örgü.
Evet, onların kursu var bugün.
Hmm.
Onları temsilen ben geldim.
<laughs> Hocamız.
Evet.
Örgü hocamız.
Güzel.
Bunlar ördükten sonra keçeleştiriyoruz başkanım.
Keçeli nasıl yapıyorsun? Ne?
Evet, makineye atıyoruz. Normal örgü ipi ama yüzde yüz yün olduğu için makineye attıktan sonra hem küçülüyor hem evet e, şey oluyor, keçe görüntüsü alıyor.
Ha, böyle küçülüyor. Ha, e onu dedim nasıl ipi mi
Hmm.
Evet.
farklı diye düşünmüştüm.
Enteresan değişik bir şey çalıştık.
Evet.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Bu daha sertleşmiş, bu biraz daha yumuşak.
Evet, yıkamadan dolayı bazı bunlar şiş örgüsü, bunlar tığ örgüsü.
Tığda. Hmm.
E, hepsinin formundan dolayı değişiyor.
Aa, örgüye göre değişiyor.
Evet. Bayağı da büyük örüyoruz.
Merhaba.
Küçülüyor.
Nasılsınız?
Bir şu kadar falan örüldü.
Sizler de mi öğretmen, öğrencisiniz? Süper.
Dikiş hocamız. Bunlar da kursiyerlerimiz.
Dikiş hocası. Ha. Nasılsınız? İyisiniz? Memnun musunuz? Her şey güzel mi? Çok güzel. Tamam. Var mı ürününüz buralarda? Dikiş.
Var var şurada.
Giydiniz, süper. İlla satmak zorunda değilim. Giymek.
Satanlar böyle yerleştirdi başkanım.
Ee, iyi. İyi, hayırlısı olsun. Rica ederiz. Ne demek? Yani sizler mutlu olduktan sonra sıkıntı yok ya. İnşallah bol kazanç olur yılbaşında. En azından bir kısım ürünler paraya döner, değil mi? Merhaba arkadaşlar. Evet. Sağ olun. Sizlerin de yeni yılı kutlu olsun.
Başkanım emeklerinize sağlık. Yeni yılınız kutlu olsun.
Rica ederim. Ne demek? İyi.
Başkanım, böyle bir fırsatı verdiniz.
Ne demek?
Size çok teşekkür ederim.
Başkanım, başkanım herkese mutlu yıllar diliyoruz.
Rica ederiz.
Güzel bir alkış alalım başkanımıza.
Size Allah kolaylık versin.
Amin. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Yeni yılımız kutlu olsun.
İnşallah hep birlikte.
İnşallah bu kurslar da e, hedeflediğimiz şekilde yine devam eder.
İnşallah.
İnşallah.
Hem hem herkesin böyle birlik, arkadaşlık, dostluk içerisinde bir ortamda olmasına vesile olmuş oluyoruz. Hem de ürettiklerinizi üç beş kuruş belki paraya çevriliyor. O da bir mutluluk kaynağı oluyor.
Çok doğru.
Ee, yani onun için de inşallah bol kazançlar da diliyorum bu arada.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.
Emek,
Evet.
Rica ederim.
emekliye en büyük destek de bu kurslar bence başkanım.
Değil mi?
Evet. Ya bu emekli maaşlarına ne kadar geçinilebilir ki?
Doğru söylüyorsun. Ama işte şu an kursların büyümesi gerekiyor. Çok birikme var, çok talep var.
Birikti. Evet başkanım.
Yani kurslara giremeyenler de bu sefer bize dönüp sitem ediyor.
Aslında yük, yükü göğüslemeye çalışıyoruz hocalar olarak başkanım.
İnşallah
Çünkü proje çok güzel, çok insana değiniyor.
işte
Evet.
İnsanlar bunu dışarıdan duyduğu zaman değil ama gerçekte yani örgü olarak mesela herkes için, herkes adına konuşabilirim. Hepsi çok memnunlar.
hı,
Devamını istiyorlar. Onlara kalsa haftanın beş günü olsun. Çünkü re- rehabilite oluyorlar orada ve yalnızlık atıyorlar ama e, sizlerin, Canan Hanım'ın özverisiyle zaten çok güzel yol aldık.
tabii.
Yani bütün kurslar adına bunu söyleyebilirim, kursiyerler adına.
Eyvallah, sağ ol.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Bol kazançlar olsun.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Görüşürüz. Sağ ol. Rica ederiz. Görüşürüz.
Sağlıklı mutlu seneler inşallah.
Amin cümlemize. Eşim Canan Hanım'la birlikte e, mahalle kurslarımızda düzenlenen e, kurslarda üretilen ürünlerin satıldığı yılbaşı pazarını ziyaret ettik. E, bu pazar, bu satış alanı e, yine Cunda'daki ikinci satış alanıyla birlikte e, otuz bir Aralık akşamına kadar açıktır. Tüm e, Ayvalıkları, tüm misafirlerimizi gelip buradan ürünleri, bu, bu standları ziyaret etmelerini ve bu ürünlerden satın alarak kursiyerlerimizin de ekonomilerine destek vermelerini bekliyoruz. Eşinize, dostunuza, ailenize alabileceğiniz, e, alacağınız yılbaşı hediyelerini yine e, kadınlarımızın el emeği olan ürünleri alarak hediye edebileceğinizi düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Buyurun bu standları ziyaret edin ve ürünlerinizi bu standlardan Ayvalık'ta At Arabacıları Meydanı'nda bulunan ve Cunda'daki satış noktalarından temin edebilirsiniz.